Evet, yemeye başladı çocuğum benim. Biraz donmuş ama şimdi kendisi inmeye başladı. Diğerleri henüz gelmedi. Orada yatıyorlar. Onları da çağıracağım ama şimdi onlar da gelir zannedersem. Birazdan gelirler. Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bakın etimiz hemen geldi. Ben geçen hafta söyledim. Bir hafta oldu galiba. Tam olmadı aslında bir hafta. Pazartesi ya da salı söylemiştim. Tam hatırlamıyorum. Hemen geldi. Çok teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediye'mize. Çok çok teşekkür ederim yaptığı hizmetten dolayı. Şimdi diğer köpeğimiz de gelecek inşallah. Ben hemen ona doğru gidiyorum. Diğer köpeğimizi de göstermeye gidiyorum. Ama diğer köpeğimiz gelmedi şu anda. Diğer köpeklerimiz de var burada. Bakın burası boş bir arazi. Diğer köpeğimiz de geliyor şimdi. Gelecek inşallah. Evet, gidiyorum, yürüyorum halen. Gel küçük küçük küçük. Gel anneciğim. Gel. Bak iki köpeğimiz de vardı. Üç tane. Diğer köpeğimizin iki tanesi yok. Evet, bakın diğer köpeğimiz de burada. İkisi. Aa, öbürü de burada. Aa, gel küçük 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 küçük. Gel anneciğim gel. Gel küçük küçük küçük. Bakın. Şöyle yaklaştırayım. Bakın. Burada bakın diğer köpeklerimiz de buradalar. Gel küçük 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 küçük. Gel anneciğim gel, bak kuyruğunu sallıyor. Gel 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 küçük küçük küçük. Gel. Gel yavrucuğum gel. Gel minnoşlarım benim gel. Dördü de burada. Evet. Bir tanesi yiyor. Gel küçük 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 küçük. Gel anneciğim gel. Evet. Bakın. Diğerleri de burada. Bakın iki köpeğim de burada. Hadi, hadi yavrularım gelin. Gel. Gel kızım. Gel. Evet, ben şimdi kapatıyorum. Onları aşağıya indirmeye çalışacağım. Çok teşekkür ederim tekrar Büyükşehir Belediyesi'ne. Çok sağ olun.